Herkese tekrar selam arkadaşlar. M M iki'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. dört ay sonra ilk videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, M M iki'de paslanmış mıyım, paslanmamış mıyım, hala aynı mıyım? Bunu göreceğiz. O zaman videoda görüşürüz. Aha! Murder olduk. Murder olduk. Şu anda çok heyecanlıyım. Şimdi paslanıp paslanmadığımı bu videoda daha iyi göreceğiz. Şimdi Şerif daha dakika bir gol bir, şimdiden sıkmaya başladı. Her neyse. Bacon. Bacon. Bacon ne yapıyorsun? Bacon. Ha, bir de ışınlansaydın gerçekten patlardım. Kırmızı mı? Oğlum. Bir dur da bir bıçak atayım lan. Ha, şu kızmış bu arada. Abla. Tamam, o da gitti. Şu trade'leri bir kapatalım. Benden saklanmayın. Neredesin? Ah. Biri üst tarafta, onu duydum sadece. Şerif'i almış olabilir. Bir bakalım. Aynen, Şerif almış. O zaman buradan gelecek. Hop. Oo. Tam vuruyordu bu arada. Her neyse, G G. Güzeldi. Katil herkesi kesiyor. Silah falan düşmedi ama da. Beni görmedin sen ya. Biraz laglı mı kesiyor sizce? Aha, Şerif, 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 Şerif. Aldım. Hop. Öleceğim zannettim de. Biraz stres oldum o yüzden. Niye çok erken sıktım ya? Gel. V S mi atıyor? G G. Arkadaşlar bence şu an ikinci eldeyiz. Ee, videoda tam olarak. <laughs> Bence elim falan paslanmamış. Gayet iyiyiz. İçinden geçti. Hop. Hop. Bir dakika, hayır ya. Şu çocuk e, Summer Update için outfit yapmış. Aklıma geldi. Daha gelmiyor Summer Update'e. on gündür bekliyorum Nikes'ten bir haber ama hiçbir haber falan vermiyor kendisi, sağ olsun. Bugün şu anda günlerden on sekiz Temmuz Cuma. Bugün gelirse gelir, gelmezse de gelmez artık. Ben hiçbir şey beklemiyorum. Gelince update videosu gelecek bu arada. Şimdiden onu da spoilerını vereyim. Update videosu kesin gelir. Biraz kasarım vesaire. Sonra tekrardan da video gelecek falan öyle işte. Yine kim ölüyor? Yine kim ölüyor? Bunların ikisi değil. Şu Bacon değil, bu değil. Aa, gördük. Şerif değilsin. Ah Şerif. Lan nasıl öldüm ben?
Arkadaşlar katil olmuşuz. Ben arkada biraz tıkınıyordum. Bu niye arkamdan geliyor lan? Gel. Gel gel. Oo, şerifmiş bir de. Sanki biliyormuş gibi de arkamdan geldi ya. Tamam, şerif bizde. Şu kıza iki saattir var ya bir ayar oluyorum. Bu ne lan? Server'da lag var. Heh. İşte bak ben bu olayı hiç sevmiyorum. İşte yok iki kere kes vesaire. Üste kimse yok, bir daha üste çıkmayacağım. Gel bakalım sen de. Aa, bu kadar mı? Nasıl ya? Çok az kişi varmış. Ben iki saattir bunun için bekledim. Gerçekten beş tane adamı keseyim diye miydi ya? Allah'ım çok moralim bozuldu şu anda. Katil şurada, sarı saçlı. Oğlum ben öleceğim lan. Aha. İnternet mi gitti? Ne oluyoruz? Hayır. Hayır lütfen. Lütfen. Aa. Öldüm. Ya bu herkesi kesiyor ama büyük ihtimalle şerif bu. Kesse be. Allah seni. Ne biçim bir aim'in var oğlum? Iska. Çık bir daha be. Oğlum bir dakika lan. Benle beraber çık. Bir saniye dur. Ne yapıyorsun sen? Oo. Üzerime çullandı. Neredeyse ölüyordum. Şerif değil değil mi o? Yok. Gelir mi? Vallahi geliyor. Gelme lan. Of, ben niye o tarafa doğru gittim ya? Oha bu ne? İstersen sen buradakileri bir öldür. Aynen. Cici. Ya öyle target atmayacaksın kardeşim işte bak böyle olur. Bu ne yapıyor lan? Şerif oldum. Çok mutluyum, şerif oldum. Biliyorsunuz ki beni en sevdiğim ne denir buna? Rol. E, şeriftir. En sevmediğim murderer'dır bu arada. Innocent olmayı yine seviyorum. Ya da şerif ölünce alabiliyoruz yani. Benim silahım niye gözükmüyor? Birileri ölmüş. Ben... Aa bak beyazlıymış. Yanından geçtim bir de. Nasıl? Cici. Aa! Adama bak. Yazık. Arkadaşlar ben bir şey olmuşum fakat e, ne olduğumu bilmiyorum. Şu anda göreceğiz sizle beraber. Umarım katilimdir. Evet öyleymiş. Dur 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 dur. Bunlardan biri kesin şerif bak. Hop.
Küçük olan nasıl ölmedi? Neyse gel. Şu çocuğa ayar oldum bu arada. Bana target atıyor kendisi. O yüzden... Aa, hop! <laughs> Ölüyordum. Geldim abla, hadi vur. G G. Bunu da kestik. Her neyse. Keşke X-ray falan taksaydım. Son adamın bacon olması ya da şerif ya da murder'ın bacon olması bana o kadar koyuyor ki. Hem A F K hem de bak oyun zevkimi şu anda hiç etti yani. Hiç. Sıfır. Her neyse öyle yani, ben ondan şüpheleniyorum şu anda. Beni falan takip ediyor özellikle. Aa, A F K var lan, doğru ya. Dur. A F K murderer yazalım. Bu niye havayı sıkıyor ben anlamıyorum ki. Düğün mü yapıyoruz? Ortada ölen de yok, hiçbir şey yok. Gel. Bir sakin lan, bir sakin. Gel gel. Beyazlı değil mi lan? Aynen aynen. A F K bak, bu da öyle diyor. Gel. Üzerine floss yapacağım. Şerif'i çağırır mısınız artık? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Yanlış kişiyi vurdu yani. Bu kadar eğimsiz olmazsın ya. Dayama lan bana. Şerif oldum yine. Yine yine yine. Üst üste bayağı şerif olduk ya da hero falan fark etmez yani. Map'te sanırım bir bug var. Herkes uçuyor. Şimdi ben şerif olduğum için böyle sakin bir şekilde oynamam lazım. Ortalıkta falan dolaşmayacağım. Kesinlikle hem de. Ah. Kim? Kırmızı saçlı lady. Ee, vurdum ya da vurmadım bilmiyorum şu an, bir saniye. Hadi göster. Sonunda. Sonunda vurdum. otuz kere vurmuş olabilirim ya şu kıza. Habire dönüyor böyle. Oo. Vuramıyorum ben de. Videonun başlarından beri ne güzel vuruyordum. Nasıl böyle bir eğimsizlik geldi bana bir fikrim yok bu arada.